2024 Mayıs Kadın <laughs> ne dedi? Hadi ben gidiyorum, çok sıcak burası. Beni burada zorla tutuyorlar. Merhabalar arkadaşlar. IdeaSoft yazılımından Eda ben. Bugün sizlerle harika bir konudan bahsedeceğiz. KOSGEB işini büyütmek ya da yurt dışına açılmak isteyen girişimcilere, hatta yeni bir iş kuracak olan genç girişimcilere destek sunuyor. Bu desteklerin içinde kadın girişimcilere verilen destekler de oldukça önemli bir yer tutuyor. KOSGEB'in amacı girişimciliği teşvik etmek, yeni iş kuracak kişileri desteklemek, vergi yüklerini hafifletmek ve global rekabette öne çıkmalarını sağlamak. KOSGEB desteklerinden faydalanmak için ilk adım eğitim almak. Uygulamalı girişimcilik eğitimini tamamlayıp KOSGEB girişimcilik sertifikası aldıktan sonra iş planınızı hazırlamanız gerekiyor. Bu planda işinizle ilgili tüm detaylara yer vermelisiniz. Ardından başvuru formunu doldurup çıktısını alıp evraklarınızla birlikte KOSGEB Müdürlüğü'ne teslim etmeniz gerekiyor. Başvurunuz eksiksiz olursa Değerlendirme Kurulu tarafından inceleniyor. Eğer başvurunuz kabul edilirse veri tabanına kaydınız yapılıyor ve süreçler başlatılıyor.